Tarih Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tarih Öğretmeni Osman Aksu. Hepinize iyi günler dilerim. Haydi bakalım söz verdiğimiz gibi AYT full tekrar videomuzu birlikte çözelim. Hiç merak etmeyin, akşam da arkadaşlarım Palme yayınlarının Türkiye geneli AYT denemesini çözeceğiz. Sizleri son ana kadar yalnız bırakmayacağım arkadaşlar. Sözüm söz. Evet, gelsin bakalım full tekrar videomuzun ilk sorusu. Evet, birinci soru. 20 Temmuz 1936'da yapılan Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile aşağıdaki anlaşmalardan hangisinde boğazlarla ilgili yer alan hükümlerin geçerliliği sona ermiştir? Bakın biliyorsunuz Boğazlar Komisyonu'nun kurulması neredeydi arkadaşlarım? Lozan Barış Anlaşması'ndaydı değil mi? Bundan önce de Sevr'de de vardı. Dolayısıyla bu bizim istediğimiz gibi çözülmemişti Lozan'da. Biz bu pürüzü 1936 Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile temizliyorduk. Boğazlar Komisyonu kaldırılıyordu. Türkiye'ye Boğazlar'da asker ve donanma bulundurma hakkı veriliyordu. Dolayısıyla Montreux Lozan'ın bu maddesini geçersiz kılmıştır arkadaşlar. Yeniden düzenlenmiştir çünkü cevap Bursa. Evet. İkinci sorumuz gelsin bakalım. Güzel bir soru bakın bu soru. Birinci Balkan Savaşı sonucunda Osmanlı Devleti'nde toprak kazanan devletler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bakın arkadaşlarım, dakika bir gol bir. Birinci Balkan Savaşı'na Romanya katılmadı ki toprak kazansın. Cevap Adana. Bakın Bulgaristan en çok toprağımızı alan devlet. Karadağ ilk saldıran devlet. Sırbistan yine Manastır'ı, Üsküp'ü işgal eden devlet. Yunanistan yine Selanik'i, Yanya'yı buraları işgal ediyor değil mi arkadaşlar? Bunlar doğru. Ama Romanya Birinci Balkan'a değil İkinci Balkan'a katılıyor ve Bulgaristan'dan Dobruka bölgesini alıyordu değil mi? Cevap Adana. Üçüncü sorumuz gelsin bakalım. Evet, yine bakın gerek TYT'de gerek AYT'de her iki sınavda da böyle bir soru karşınıza gelebilir. İslam tarihinden gelmiş. Hazreti Muhammed döneminde olayların ve sonuçların yer aldığı aşağıdaki seçeneklerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Bedir Savaşı. Müslümanların Hazreti Muhammed'e duyduğu güven arttı mı? Arttı. Çünkü savaşı biz kazandık. Peygamberimizin ilk zaferidir. Hudeybiye Anlaşması'yla Mekkeliler İslam Devleti'nin varlığını hukuken tanıdılar mı? Tanıdılar. Doğru. Hendek Savaşı bizim son savunmamız, onların son taarruzu değil miydi? Müslümanlar taarruza geçiyordu. Müşrikler savunmaya geçiyordu. Doğru. Hayber Kalesi'nin alınmasıyla Şam ticaret yolunun güvenliği sağlandı mı? Evet, Peygamberimizin ilk fethiydi. Yahudilerden almıştı biliyorsunuz. Doğru. Veda hutbesi Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirmesi. Yanlış arkadaşlarım. Veda hutbesi Peygamberimizin 632 yılında biz Müslümanlara verdiği son öğütlerdir. Son nasihatleri içeren bir belgedir. Değil mi? Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilmesi Hazreti Peygamber döneminde değil, Hazreti Ebu Bekir dönemindedir. Çoğaltılması ise Hazreti Osman dönemindedir. Dikkat! Cevap Edirne.
Dördüncü soruya geçelim. Bakın arkadaşlar ben bunu birçok denemede de çözdüm. Birçok full tekrar videomda da çözdüm. Bu sorunun benzeri 2 yıl arka arkaya üniversite sınavında çıktı. Hem de AYT'de çıktı arkadaşlar. Adamlar 2 yıldır kalemiye sınıfını soruyorlar. Bakın burada da Seyfiye'yi sormuşlar size değil mi? Seyfiye sınıfı hukuk, yönetim, askerlik, eğitim, öğretim. Görevlerinden hangilerinden sorumludur? Bakın Seyfiye silahtan aklınıza gelsin değil mi? Askerler gelecek aklımıza. Yöneticiler ve askerler. Doğru. Eğitim, din, hukuk işlerinden sorumlu olan sınıf Seyfiye değil, İlmiye sınıfıdır arkadaşlarım. Dolayısıyla bunu alamam. Cevap o zaman nedir? Yalnızca 2'dir değil mi? Yani Bursa. Çok güzel bir soru arkadaşlarım. İnşallah gerçek bu sınavda da yine çıkacaktır diye umut ediyorum. 5'e geçiyorum. Hadi bakalım. Bakın arkadaşlarım daha önce de belirttim. Tarihe yardımcı bilim dallarından ÖSYM amca 2 yılda bir soru sorar. Bakın bu yılda size soru sorabilir. Haberiniz olsun. Diyor ki Türkler tarih boyunca 12 hayvanlı, Hicri, Celali, Rumi ve Miladi takvimleri kullanmış. Bu durumun Türk tarihiyle ilgili araştırma yapan tarihçilerin aşağıdaki bilimlerden hangisinden yararlanmalarını zorunlu hale getirdiği söylenebilir. Takvim bilimi neydi? Zaman bilimi neydi? Kronolojiydi değil mi? Olayları oluş sırasına göre veriyordu. Cevap Ceyhan. Kronoloji olacak. Arkeoloji neydi abi? Kazı bilimi. Antropoloji ırk, iskelet bilimi. Epigrafi kitabe bilimi. Filoloji dil bilimi. Diller arasındaki benzerlikleri, farklılıkları inceliyordu değil mi? Kronoloji zaman bilimi, takvim bilimidir. Cevap Ceyhan. 6'ya geçelim. Bakın arkadaşlarım burada yeni çağın başladığı tarihi vermiş. Fatih'in İstanbul fethiyle başlıyormuş. Fransız İhtilali ile sona eriyormuş. Bu döneme yeni çağ denilir. Yeni çağda görülen gelişmeler arasında hangisi gösterilemez mi diyor. Bakın coğrafi keşifler 15. yüzyılda İstanbul'un fethinden sonra doğru. Avrupa'da mezheplerin ortaya çıkması, yeni mezheplerin ortaya çıkması reformun sonucunda, reform 16. yüzyılda doğru. Rönesans 15. yüzyılda doğru. Amerika Birleşik Devletleri'nin kurulması, bakın bu da sakın D ile E arasına düşmeyin arkadaşlarım. Bakın D 1783 doğru. Yani Fransız İhtilali'nden öncedir Amerika'nın kurulması. Bu da yeni çağ. Ancak Osmanlı'da Tanzimat devrinin yaşanması, Tanzimat Fermanı ne zaman ilan edildi abi? 3 Kasım 1839'da. Dolayısıyla artık bu yeni çağ değil, yakın çağa giriyor. Yani günümüz çağına giriyor değil mi? Yakın çağ. Dolayısıyla cevap Denizli. Tanzimat Fermanı ya da Tanzimat devri yeni çağda değil, yakın çağdadır diyoruz. 7'ye geçiyoruz. Buna göre 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde görülen gelişmelerinden hangileri Osmanlı Devleti'nin Fransız İhtilali'nden etkilenmesinin sonuçları arasında gösterilebilir? Bakın arkadaşlarım, açıklayayım hemen. Fransız İhtilali Osmanlı'yı hem olumlu hem de olumsuz etkiliyordu. Olumsuz etkilemesinin sebebi milliyetçilik akımına bağlı olarak 19. yüzyılda azınlık isyanları çıkmış ve devletimiz maalesef parçalanmıştı. Olumlu etkisi ise vatan, millet, hak, adalet, özgürlük, eşitlik gibi Kavramların bizde yayılmasıyla demokratikleşme hareketleri görülüyordu. Örnek Tanzimat, Islahat, 1. Meşrutiyet, 2. Meşrutiyet, Kanun Esası. Dolayısıyla bunların üçü de Fransız İhtilali'nin Osmanlı yetkileri arasında gösterilebilir. Bakın Tanzimat, Kanun Esası, Meşrutiyetler. Üçü de doğrudur. Cevabımız Edirne. Bu arkadaşlarım demokratikleşme hareketleri olduğu için Osmanlı'ya olumlu etkileri arasında diyebiliriz değerli arkadaşlar. 8'e geçelim. Kurtuluş Savaşı'nda kazanılan askeri başarılar sonucunda yapılan aşağıdaki anlaşmalardan hangisi diğerlerinden daha önce imzalanmıştır? Bakın arkadaşlarım, burada hepsini tek tek verelim istiyorsanız. Gümrü Anlaşması 3 Aralık 1920, yani 1920'nin son anlaşması bizim için. Lozan 1923, Ankara 20 Ekim 1921, Mudanya 1922, Kars 1913 Ekim 1921. Dolayısıyla bizim burada ilk imzaladığımız anlaşma Gümrü Anlaşması'dır. Bu da zaten bizim ilk siyasi ve askeri zaferimizdir, değil mi? Evet. Kazım Karabekir Paşa'mızı ve kahraman askerlerimizi rahmetle minnetle yad ediyoruz. Burada Doğu cephesini vermişken. 9'a geçelim. Malazgirt Zaferi sonrasında Anadolu'da kuzeyde Gürcüler, batıda Bizans ve Haçlılar, güneyde ise Eyyubiler ile mücadele eden Türk beylikleri arasında hangisi gösterilemez? Bakın arkadaşlarım, Danışmentler var. Malazgirt'ten sonra kurulmuştur. Kurulduğu yer Sivas, Tokat, Niksar. Saltuklar zaten kurulan ilk beylim Erzurum, Tercan. Mengücekler Erzincan, Kemah, Divri doğru. Artuklar da biliyorsunuz Batman, Diyarbakır, Elazığ bölgesinde kurulmuştur. Ancak Akkoyunlar Malazgirt'ten sonra kurulan bir Türk İslam Beyliği değildir. Akkoyunlar 1469 yılında Diyarbakır'da kurulan bir Türkmen devletidir. Kurucusu da Karayüllük, bakın bu da sorulabilir, belli olmaz yani AYT'de. Karayüllük Osman Bey'dir arkadaşlar. Evet, bu nedenle Akkoyunlar zaten 15. yüzyılın ikinci yarısında kurulmuştur. Cevabımız Ceyhan. En önemli hükümdarları da Uzun Hasan'dır değil mi? Fatih ile Otlukbeli Savaşı'nda karşı karşıya gelecekti hatırlarsak. 10. soruya geçelim. Türk tarihinin ilk yazılı belgeleri olarak kabul edilen Orhun yazıtları ile ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Olumlu bir soru. Köktürk Devleti zamanında mı yazıldı? Doğru. Hem de 2. Göktürk Devleti zamanında değil mi? Türk bilimci Kaşgarlı Mahmut tarafından mı okundu? Hayır. Orhun kitabelerini ilk kez okuyan Danimarka dil ailesinden Thomsen değil mi? Wilhelm Thomsen'dır arkadaşlar. Bakın bu aynı zamanda bir edebiyat bilgisidir. Yanlış bu ifade. Kültigin, Bilge Kağan ve Vezir Tonyukuk adına mı dikilmiştir? Kesinlikle bu üç muhteşem üçlü adına dikiliyordu. Cevap 1 ve 3 o zaman. Bakın doğrudur dediği için 1 3. Yanlıştır deseydi 2 idi değil mi? Cevap Denizli. 11'e geçelim bakalım.
Son Osmanlı Mebusan Meclisi üyeleri Misak-ı Milli kararlarını almıştır. Bu durum Mebusan Meclisi üyelerinin aşağıdakilerden hangisini benimsediklerini gösterir? Bakın Güçler Birliği alakası yok bunun. Güçler Birliği demek yasama, yürütme, yargının bir elde toplanması demek. Burada Misak-ı Milli'yi oy birliğiyle kabul edip dünyaya duyurduklarına göre bu adamlar gerçekten de vatanın bağımsızlığı için, milletin istiklali için mücadele fikri ön plana çıkacaktır. Cevap Bursa. Bu adamlar milli mücadele fikrini kabul edecekler. Misak-ı Milli, milli sınırlar demekti. Sosyal devlet anlayışıyla alakası yok. Merkeziyetçi yönetimle alakası yok çünkü iki hükümet arasında yapılıyor. Hukuk birliği zaten yok. Cevap kesinlikle Bursa arkadaşlarım. 12'ye geçelim. Bakın çok sık çıkan bir soru arkadaşlarım. Kurtuluş Savaşı'nda Batı cephesinden bir soruyu biz bu sene yine bekliyoruz. Bu tarz bir soru yine AYT sınavında veya TYT sınavında çıkacaktır. Haberiniz olsun. Şimdi Birinci İnönü Savaşı sonrasında görülen gelişmeler arasında hangisi yer almaz? İtilaf devletlerinin teklifiyle Londra Konferansı'nın toplanması. Bakın zaten Birinci İnönü'nün... Evet arkadaşlar, Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra bizim şifremiz neydi? Milat'tı değil mi? Bakın gene eğer bunu biz biliyorsak bu soruyu çok rahatlıkla yapabiliriz. M. Moskova Anlaşması, İ. İstiklal Marşı, L. Londra Konferansı, A. Afgan Dostluk Anlaşması, T. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'ydu. Bakın seçelim. Londra Konferansı var mı? Moskova Anlaşması var mı? İstiklal Marşı var mı? Teşkilat-ı Esasiye var mı? Var. Ama Tekalif-i Milli olmayacak arkadaşlar. Tekalif-i Milli emirleri bildiğiniz üzere Kütahya Eskişehir Savaşları'ndan sonra Sakarya Savaşı'ndan önce Mustafa Kemal Paşa tarafından çıkarılıyordu. Neden çıkarılıyordu? Amaç Türk ordusunun ihtiyaçlarını karşılamaktı değil mi? Bu nedenle cevabımız Denizli. 13 gelsin bakalım. Yukarıda bazı özellikleri verilen anlaşma hangisidir? Bakın Osmanlı Devleti Avrupa karşısında saldırıdan savunmaya geçmiş, doğru mu? Daha önce barış koşullarını dikte ettiren Osmanlı Devleti bu anlaşmada masa başı diplomasisiyle tanışmış. Osmanlı Devleti'nin ilk kez müzakere ederek yaptığı bir anlaşma. Rami Mehmet Efendi yapıyor değil mi arkadaşlar? Burada söz edilen anlaşma bizim savunmaya geçmemiz, onların taarruza geçmesi 1699 Karlofça Anlaşması'nın ürünüdür. Cevap Denizli. Evet. Çok sık geliyor Karlofça Anlaşması da, haberiniz olsun. 14'e geçelim bakalım. Lozan Barış Konferansı'na katılacak Türk heyetinden aşağıdakilerden hangisinde verilen konularda kesinlikle taviz verilmemesi istenmiştir? Evet bakın, Lozan'a katılacak heyetten bizzat Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk iki konu hakkında asla taviz verilmesini istemiyor. Birincisi kapitülasyonlar, ikincisi Ermeni yurdu meselesi arkadaşlar. Bu iki konuda İsmet Paşa'ya özel olarak ricada bulunuyor Mustafa Kemal Paşa. O nedenle de cevabımız Ceyhan. Kapitülasyonlar ve Ermenilere toprak verilmemesi konusunda taviz verilmemesini açıkça istiyor diyelim. 15'e geçelim bakalım.
Aşağıdakilerden hangisi Büyük Selçuklularda gök bilimi alanında bilgi birikimi olduğuna kanıttır diyor. Göçebe Türkmenlerin yerleşik hayata geçişinin teşvik edilmesi. Bu iskandır, yerleştirme ile ilgili bir şey, mesken. Fethedilen toprakların komutanlara ikta olarak verilmesi. Bu da fetihleri cezbedici bir şey değil mi? Yani fethetmeyi teşvik ediyor adam. Alakası yok. Medreselerde din ilimleriyle pozitif bilimlerin birlikte okutulması. Bakın arkadaşlar burada sakın C şıkkına düşmeyin. Şıkların tamamına bir bakın, oldu mu? C şıkkı size yakın gelebilir ama değil. Nizamiye medreselerinin kurulması. Bakın D şıkkı da yakın gelebilir. Bu da bilimsel bir şey. Ama bakın astronomi bilimi, gök bilimini arayacaksınız değil mi? Gök bilimi deyince aklınıza takvimler gelsin. Cevap Edirne. Celali takviminin hazırlanması Büyük Selçuklu Devleti'nde astronomi biliminin çok geliştiğini gösteriyor. Ya da bakın burada gözlemevini de verebilirdi. Rasathane diyoruz biz buna değil mi? Cevap Edirne. Sakın C ile D'ye düşmeyin. Tamamını okuyun lütfen. 16'ya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi İslam tarihinde Abbasiler döneminde görülen gelişmelerden biri değildir? Bakın Türkler arasında İslamiyet'in yayılmasının hızlanması elbette doğru. Zaten bu 751 Talas Savaşı'ndan sonra olan bir şeydi değil mi? Türkler kitleler halinde İslamiyet'e geçiyorlardı. Bağdat başkent oluyor. Evet. Bağdat kesinlikle arkadaşlar. Şam'dan Bağdat'a taşınıyor başkentimiz. C bir dursun. Bizans sınırında Avasım adı verilen şehirlerin mi kurulması? Doğru. Hatta bu avasımlara Türkler yerleştiriliyor. Çünkü Türkler iyi savunurlar. Beytülhikme adı verilen araştırma merkezlerinin kurulması. Bu da Halife arkadaşlarım Harun Reşit'in oğulları zamanında açılan bir kütüphane, araştırma okulu. Bu da Abbasiler döneminde. Ancak İstanbul'un ilk defa Müslümanlar tarafından kuşatılması Abbasiler döneminde değil, Emeviler dönemindedir arkadaşlarım. Dikkat. Emeviler İstanbul'u iki kez kuşatıyorlar. Tamam, Abbasiler bir kere kuşatıyor ama ilk defa dediği için Emeviler arkadaşlar. Bakın Emeviler ne yapıyor? İki kere kuşatıyor İstanbul'u. Aman dikkat. İlk kez kuşatan Emeviler, Abbasiler değil. Cevabımız Ceyhan. 17'ye geçelim bakalım. Bakın bunu da benzerlerini ben daha önce çözdüm. Buna göre kut anlayışının Türk devletlerinde aşağıdakilerden hangisini zorlaştırdığı savunulabilir? Bir bilgi okuyalım isterseniz. Türk devletlerinin yönetiminde esas alınan kut anlayışına göre Türk hükümdarına hükümdarlık yetkisi Tanrı tarafından verilmiş ve bu yetki kendinden sonra oğulları için de geçerli olmuştur. Yani arkadaşlar bu taht kavgaları değil mi? Kut anlayışı biz Türklerde taht kavgalarına neden oluyor. Çünkü kut babadan oğula geçiyor. Hatta bütün aileye, bütün ailenin erkek üyelerine geçiyor. Bu da taht kavgaları ve devletin yıpranmasına neden olacak. Cevap Adana. Merkeziyetçi yönetimlerin kurulmasını ne yapacaktır? Zorlaştıracaktır ya da kurulan yönetimleri parçalayacaktır. Cevap Adana.
18'e geçelim. Şıklara gerek kalmadı zaten. Bakın Ayça ile Yiğit adlı öğrencilerimizin diyaloğu verilmiş. Bu gelişme sonucunda Ayça diyor ki bu gelişme sonucunda Avusturya Bosna Hersek'i topraklarına kattığını açıklamış. Bulgaristan bağımsızlığını ilan etmiş. Girit Yunanistan'a katıldığını açıklamış. Bu gelişme sonucunda Osmanlı Devleti'nde ilk defa çok partili sisteme geçilmiştir. Burada bütün özellikleri verilen şey ikinci meşrutiyettir arkadaşlarım, değil mi? Bakın sakın birinci meşrutiyetle karıştırmayın. Cevap Denizli. Burada E şıkkına düşebilirsiniz. Osmanlı'da çok partili siyasal yaşamın başlaması arkadaşlarım ikinci meşrutiyetle birliktedir. Unutmayın. Evet. 19 gelsin bakalım. Kaşgarlı Mahmut yandaki eserini, bakın burada Divan Lügati Türk'ü görüyorsunuz. Bütün Türk dünyasını gezip dolaştıktan sonra elde ettiği bilgileri bir araya getirerek oluşturmuştur. Buna göre Kaşgarlı Mahmut tarih araştırmalarında kullanılan aşağıdaki aşamalardan hangisine ulaşmıştır? Bakın yazarın eserini oluşturduğu bölüme biz ne diyorduk? Terkip, yani sentez, yani üretim değil mi arkadaşlar? Cevap burada nedir o zaman? Bursa. Bakın tenkit neydi? Eleştirmeydi, kaynak eleştirisi yapmaydı. Bilgilerin güvenirliğinin tespit edildiği bölümdü. Tasnif sınıflandırmaydı. Tahlil de kaynak değeri açısından yeterli olup olmadığı kontrol ediliyordu. Değerlendirme yapma, analiz etmeydi diğer adıyla. Taramada kaynak bulmaydı değil mi? Cevap Bursa. Böylelikle diğerlerini de açıklamış olduk arkadaşlarım. 20'ye geçelim bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde birincide verilenlerin ikincide verilen ortam oluşturduğu söylenemez? Bakalım. Saltanat kaldırdıktan sonra Cumhuriyet ilan edildi mi abi? Doğru. Kapitülasyonların kaldırılması Kabotaj Kanunu'nun kabulüyle birlikte tamamen kalkmıyor mu? Doğru. Medeni Kanunla Mecelle kaldırıldı mı? Doğru. Birinci 5 yıllık sanayi planıyla planlı ekonomiye mi geçildi? Doğru. Halifeliğin kaldırılmasıyla çok partili sistemin geçilmesi yanlış. Halifenin kaldırılmasıyla ulusal egemenlik pekişti diyebilirdi. Çok partili sisteme geçilmesi arkadaşlar 1946'dır. Hatta 45'tir Milli Kalkınma Partisi'nin kurulmasıyla olacak. Nuri Demir ağabeyin. Ama halifenin kaldırılması 1924'tür. Bakın aralarında mantıken bir şey yok. Alaka yok, ilgi yok. O nedenle cevap Edirne. 21'e gelsin. Aşağıdakilerin hangisinde ilke inkılap eşleştirmesi yanlış verilmiştir? Bakın. Milliyetçilik, Türk Tarih Kurumu'nun kurulması. Doğru. Cumhuriyetçilik, kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi. Bu hem cumhuriyetçiliktir hem de halkçılıktır değil mi? Halkçılık, soyadı kanunu kabulü kesinlikle. Laiklik, halifeliğin kaldırılması. Bu da biliyorsunuz aynı zamanda cumhuriyetçilik ve aynı zamanda inkılapçılığa da giriyor. İnkılapçılık, meclis hükümeti sisteminden kabine sistemine geçilmesi. Yanlış arkadaşlarım. Bu meclis hükümetinden kabine sistemine geçilmesi Cumhuriyet'in ilanıyladır. Ve Cumhuriyet'in ilanı da adı üstünde cumhuriyetçiliktir ya da halkçılıktır. Dolayısıyla cevap Edirne. Evet. 22 gelsin.
19. yüzyılda Osmanlı Devleti dış politikada sorunların çözümünde diplomasi yöntemini tercih etmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu duruma kanıt olarak gösterilebilir? Askeri alanda ıslahatlara önem verilmesi. Alakası yok. Avrupa'ya öğrenci gönderilmesi. Bu Avrupa'ya örnek almakla ilgili bir şey. Ama bakın diplomasiyle ilgili bir şey değil. Avrupa'ya örnek alan ıslahatların yapılması. Bu da batılı tarzda ıslahatların yapılması demek. Avrupa üstünlüğünü kabul ettiğimizle ilgili gene. Avrupa'nın önemli başkentlerine sürekli elçiliklerin açılması doğrudan diplomasiyle ilgilidir. Bakın konsolosluk, elçilik, büyükelçilik görürsek aklımıza diplomasi gelecek değil mi? Devletler arasında ilişkiler ön plana çıkıyor çünkü. Cevap Denizli. Yönetim ve hukuk alanında ıslahatların yapılması da bu da arkadaşlarım devletin eski düzenine kavuşmak için yaptığı bir takım yeniliklerdir. Alakası yoktur bununla. Cevap Denizli. 23 gelsin bakalım. Bakın çok güzel bir soru daha gene kutla ilgili. Türk devlet anlayışında yönetme yetkisi diyor kurucu hanedana özgü sayılmış ve başka bir hanedan saltanat iddiasında bulunamamıştır. Bu durumun gelişmelerinden hangilerine neden olduğu savunulamaz. Dikkat, olumsuz bir soru. Aynı adı taşıyan birden çok Türk devletinin kurulması. Doğru. Örnek vereyim. Kirman Selçuklu Devleti, Anadolu Selçuklu Devleti, Suriye Selçuklu Devleti, Büyük Selçuklu Devleti. Bakın hepsinin adı Selçuklu. Değil mi? Bu kutla ilgili bir şey arkadaşlar. Doğru. Hükümdar değişikliklerinde taht kavgalarının yaşanması. Bu zaten kutun doğal bir sonucudur. Bu da doğru. Savunulabilir. Çok uluslu Türk devletlerinin kurulmasıyla bunun bir alakası yoktur. Savunulamaz. Cevap 3. Yani Ceyhan. Bak dikkat, savunulamaz diyor. 24. sorumuz gelsin. Bakın buna göre iktidar sistemine benzer bir sistem ilk defa aşağıdaki Türk devletlerinin hangisi tarafından kurulmuştur? Bakın arkadaşlarım, Hazreti Ömer döneminde getirilen iktidar sistemi Türk İslam devletlerinde ilk kez Büyük Selçuklular Devleti döneminde görülmüştür. Cevabımız Denizli. Aynen iktidar sistemini Selçuklular da kullanmıştır, uygulamıştır diyoruz sevgili gençler. Evet, son sorumuza geçiyorum. Birinci Dünya Savaşı'nı sona erdirecek anlaşmaların esasları Paris Barış Konferansı'nda tespit edilmiştir. Bu konferansta esasları tespit edilen anlaşmalar arasında hangisi yoktur? Bakın arkadaşlarım, Paris Barış Konferansı'nda Osmanlı Devleti'nin sınırları çok geniş olduğu için İtilaf devletleri kendi aralarında anlaşamamışlar ve Osmanlı ile yapılacak barışı ertelemişlerdir. Dolayısıyla Paris'te Osmanlı ile yapılacak olan barış belirlenememiştir. O zaman Versay var, Saint Germain var, Neuilly var, Trianon var. Ancak Sevr yok arkadaşlar. Cevap Denizli. Bakın Sevr Anlaşması'nı İtilaf Devletleri 1920 San Remo'da belirlemişlerdir ve bizim önümüze koymuşlardır bu idam fermanını. Değil mi? O nedenle cevap Denizli. Sevr olacak diyelim. Böylelikle full tekrar videomuzun sonuna geliyoruz ama elbette geleneği bozmuyoruz. Kısa cevaplı sorularımız gelsin bakalım.
Osmanlı'da bütçeyi hazırlamakla görevli olan memur hangisidir? Birinci sorumuz. İkinci soru güzel bir soru bakın. Osmanlı'nın son vakanüvisti kimdir? Hocam vakanüvist nedir diyeceksiniz. Vakanüvist resmi tarihçilere vakanüvist denilir. Olayname gibi bir şey. Olay yazıcısı yani. Evet. Arkadaşlar böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Akşam Palmiye Yayınları Türkiye geneli AYT denemesinde görüşmek üzere. Arkadaşlarım lütfen kanalıma destek olmak için like atıp bildirimlerinizi açmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.